Mevsimin ilk karı düştüğü Yedikuyular Kayak Merkezi'nde vatandaşlar gönüllerince eğleniyor. Kahramanmaraş 7 kilometrelik 3 kategorili pistiyle Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine hizmet veren Yedikuyular Kayak Merkezi, Kahramanmaraş ve bölge halkının taleplerine yanıt veriyor. Binicilik, kayak, snowboard ve kızağın yanı sıra ATV safari gibi kış etkinlikleriyle de misafirlerine unutulmaz kış yaşatan Yedikuyular, bungalov evleriyle de hem yerli hem de yabancı turistleri ağırlıyor.
Yedikuyular bungalov evlerine geldik. Çok güzel. Atlar da çok güzel. Herkesin buraya bekleriz. Gerçekten çok harika.
At safarisi de bir başka güzeldi. Herkesi buraya bekliyoruz. İnşallah Maraş'ımız daha güzel olacak. Karda kızak yapmak çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Şu an pek fazla kar yok ama inşallah sonra çok daha güzel olacak. Herkesi bekleriz.
Yedikuyular Bungalov Evleri İşletmecisi Kemal Eşki, sezon atlı safari turlarımız ile başladık dedi.
Kar motorumuz geçen sezonki olduğu gibi yine mevcut. Kızaklarımız ve bunların üstüne atlı safari turlarımız olacak bu sene. Daha keyifli, daha eğlenceli bir yer olacak burası bu sene inşallah. Herkesi bekliyoruz.